Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle melamin kek panosu var. Bu şekilde bir göstereyim. Ee, ve spatulası şöyle göstereyim. Bunların fiyatları yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve kare badyalar var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, bunlar da bu şekilde bayağı büyükmüş. dokuz buçuk litrelik oluyor. Hem pembe hem kırmızı renkte olanı var. Zambak markasının fiyatları ise otuz beş lira. Ee, bir fiyatı var bu şekilde ve burada da çok amaçlı meyvelik var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir meyvelik arkadaşlar. Fiyatı ise kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle pembe renkte olanı da göstereyim sizlere. Ee, ve şu şekilde bir pembe olanı da göstereyim. Fiyatları ise bunların dediğim gibi kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da lisanslı meşrubat bardakları var. Şöyle Lake markasının e, milyoncuk olanlar bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise e, otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Lake'nin meşrubat bardakları var. Şöyle papatya desenli. E, fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, bu şekilde ürünler farklı var mı diye bakıyorum. Evet, bu şekilde de. Ve burada da şöyle Banette'nin kahvaltı tabağı var. Evet, burada da şöyle kahvaltı tabakları var. Böyle papatya, e, ayçiçek desenli, gayet güzelmiş. Fiyatları ise dört yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var ve kayık tabağı da var aynı şekilde, böyle dokuz parçadan oluşuyor bu şekilde. Ve burada da şöyle kek kalıpları var. Onu da göstereyim sizlere. E, fiyatları ise bunların doksan dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde de bir ürün var. Ee, kek kalıbı, şu şekilde baton kek kalıbı. Fiyatı doksan dokuz lira. Ve burada da Eminem sıvı sabunluklar var.
Böyle hem gri hem kahve tonlarında olanları var. Onları da göstereyim sizlere. Bu şekilde fiyatları ise bunların otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, şöyle Zambak markasının dört parça şifonyeri var. Fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Ee, ve burada da şöyle sürahi var arkadaşlar. Şu şekilde. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları ise bunların elli dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle e, dörtlü uzun saklama kapları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar en büyüğü yedi buçuk litrelik oluyor. Fiyatları ise altmış dokuz lira elli kuruş. Ee, ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Evet, bu da böyle farklı renkleri var bu şekilde. Ve burada da şöyle organize sepet var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, fiyatları ise ne kadarmış? on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, bu şekilde organize kahvaltılık var. Fiyatı ise iki yüz lira. Şöyle e, kek kalıpları bu şekilde arkadaşlar. Pardon, kek kalıp diyorum, kahvaltı tabakları bu şekilde. Fiyatı ise dediğim gibi iki yüz lira bir fiyatı var bu şekilde. Ee, evet, burada da şöyle organize sepetler var şu şekilde. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Ve burada da şöyle raflar var arkadaşlar. Ee, fiyatları ise dokuz yüz otuz dokuz lira otuz sekiz lira bir fiyatı var. Şöyle dörtlü raf oluyor bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle şeffaf saklama kapları var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim sizlere. Ee, en büyük boyun şöyle fiyatlarını da göster. Evet, en büyük boyun fiyatı e, altmış dokuz lira, kırk dokuz ve elli dokuz lira olarak geçiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu şekilde de e, olanlar var. E, şöyle küçük boyunu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar böyle geç çıkıyormuş arkadaşlar içten. Şöyle göstereyim, bu en küçük boyu oluyor. E, bu şekilde ürünler. Ve burada da şöyle süzgeç var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. E, fiyatı ise bunun ne kadarmış? E, fiyatı ise seksen dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde bir süzgeç arkadaşlar. Şöyle gayet güzel.
Evet, burada da şöyle rendeler var arkadaşlar. Bu şekilde Safir markası, Okyanus Safir e, rendeler. Fiyatları ise yüz dokuz lira bir fiyatı var ve yeşillik saklama kapları var. Şöyle bin yedi yüz milimlik oluyor. Bu şekilde altı da böyle süzgeçli. Fiyat ise yetmiş dokuz lira ve böyle yağlıklar var. E, fiyatları ise bunların kırk dokuz lira elli kuruş. Şöyle ikili olarak satılıyor arkadaşlar. Ayçiçek yağı ve e, zeytinyağı için bu şekilde ürünler. Evet, burada da şöyle mop, e, yedek başlık uçları var. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş ve bu şekilde olanları da var. Evet arkadaşlar, burada da şöyle e, natürel su pompaları var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim. Tuzluk ve biberlik var. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunun böyle farklı farklı renk seçenekleri de var. Şöyle kırmızı olan, şöyle turuncu renkte ve pembe renkte olan da var bu şekilde. Fiyatı yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde ve burada da şöyle e, vakumlu banyo paspasları var. Şöyle kaymaz. Bu şekilde vakumlu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle lisanslı toplar var. yirmi üç santim çapında. Fiyatı altmış dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde ve burada da şöyle yazı tahtası var. Şöyle e, fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle melamin oval tepsileri var. Banette markasının bu şekilde. E, bunun farklı desenleri var mı diye bakıyorum. Evet, bu şekilde de bir e, deseni var arkadaşlar. Çok güzel böyle e, sunum tepsileri. Fiyatları ise bunların altmış beş lira bir fiyatı var ve burada da silikon şöyle çikolata müfin kalıpları var arkadaşlar. Şu şekilde e, şöyle göstereyim. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. Eyfairy'nin şöyle silikon kapları var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle melamin dikdörtgen çerezlikler var. Bunları da göstereyim. Bunda tabii iki farklı deseni var mı diye bakıyorum. Evet, bunlar böyle. E, fiyatları ise bunların e, otuz beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle melamin dörtlü kahvaltı tabakları var arkadaşlar. Şu şekilde dört bölmeli. Fiyatı ise bunun yüz yirmi beş lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle göstereyim sizlere. E, ikili Chefs markasının ikili tavası var. üç yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. E, bir ürün şöyle elbise var.
Şöyle papatya desenli kumaşı da e, bakalım nasıl bir kumaşmış. Onu da göstermek istiyorum sizlere. E, evet, kumaşı da gerçekten de yumuşacık ve güzelmiş. Papatya böyle desenli elbise. E, şöyle kalın askılı L X large ve burada da şöyle bakalım hangisi varmış. S ve M olarak var. Fiyatları yüz yirmi dokuz lira ve şöyle e, çift kişilik şöyle çarşaflar var. E, fiyatları ise yüz altmış dokuz lira ve tek kişilikler var. Fiyatları ise yüz on beş lira ve e, el havluları var. Onları da göstereyim sizlere. Çok güzel böyle havlular var. Fiyatları ise bunların yirmi dokuz lira elli kuruş ve yüz havlusu var. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları altmış beş lira bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Böyle farklı farklı e, renk seçenekleri var bu şekilde. Çok güzel. Burada da böyle farklı böyle renk seçenekleri var arkadaşlar. Çok güzel böyle havlular. Fiyatları ise altmış beş lira. Evet, burada da böyle erkekler için şöyle, bu kadınlar içinmiş yüz seksen dokuz lira. Tabii erkekler için olan da aynı şekilde yüz seksen dokuz lira. E, pantolonlar böyle kot, ince kot oluyor bunlar. Bu şekilde pantolonlar ve burada da şöyle kadın ve erkekler için e, şort var. Bu da kot oluyor arkadaşlar. Şu şekilde hem kadınlar için hem erkekler için fiyatları yüz kırk dokuz lira e, bir fiyatı var. Ve burada da şöyle sıvı geçirmez alez var. Çift kişilik bu şekilde e, bunu bekleyenler vardı arkadaşlar. Çok güzel böyle gelmiş. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira ve tek kişilik var. E, onu da göstereyim sizlere. E, bu şekilde de tek kişilik olanlar fiyatları ise yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Nevresim seti var. E, bu da şu açmışlar. Evet, şu şekilde bu da bir yastık bir de e, çarşafı var arkadaşlar. Fiyatı ise bunun üç yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var ve tek kişilik de aynı, tek kişilik pardon, e, iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik de şu şekilde üç yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var. Bunların fiyatları bu şekilde ve burada da şöyle yastık kılıfları var. E, yastık alezleri pardon. Fiyatları ise elli dokuz lira. Bunlar da e, ikili olarak satılıyor bu şekilde. Ve burada da şöyle E, hep bunun fiyatını yanlış söyledim. kırk dokuz lira elli kuruş. Burada yastıklar varmış. Bunların fiyatları ise e, elli dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde iki farklı desen. Çok güzel böyle desenleri. Ve burada da şöyle e, cam desen pardon e, de sandaletler var arkadaşlar. Şu şekilde kadınlar için fiyatı yüz otuz beş lira e, bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle çantalar var. E, onların fiyatları sıvı geçilmez. E, el çantaların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstereyim. yirmi beş litrelik oluyor bunlar. Ve burada evet, böyle yirmi beş litrelik böyle çantalar var. Ve burada da hurçlar var. E, hurçların da şu anda fiyatlarına bakalım arkadaşlar. E, hurçların da fiyatları yok. Çoğu ürünün fiyatı yok arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstermek istiyorum. E, bu büyük boy oluyor. Ve bakalım aynı şekilde böyle büyük boy ve burada da şöyle tava koruma aparatları var. E, bunlar da kaçlı olarak satılıyormuş. Evet böyle e, üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde ve yapay sarmaşık var. Ee, bunun da fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle e, top fırlatma oyunu var. Şu şekilde fiyatı ise bunun iki yüz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle farklı farklı oyuncaklar var. Şu şekilde balık tutma, olta seti var. Ee, şu anda onun da gerçi fiyatı yok. Ee, ve şöyle oyuncak bu set var, fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ee, kamyonet var. Ee, onun da gerçi fiyatı galiba iki yüz mü iki yüz elli lira bir fiyatı var. Ve şöyle kedi tüy tarağı var. Şu şekilde fiyatı elli dokuz lira. Ve burada da oyuncak aksesuarlar var. E, fiyatı kırk dokuz lira. Ve burada da şöyle metal oyunlar var. Onu da şuraya katalım. Şöyle e, oyuncaklar fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Ve burada da bloklar var iki yüz seksen sekiz lira. E, adet fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Ve böyle dikenli ışıklı e, oyuncaklar var. Şöyle ışıklıymış. Fiyatı ise bunların elli dokuz lira. Şu şekilde e, Ve burada da böyle var. Işıklı oluyorlar. Dikiş çantaları var. Bunlar bu şekildeymiş arkadaşlar. Böyle bayağı küçükmüş. Fiyatları elli dokuz lira. Ve kumbara var. Bu şekilde pırıl markası, pırıl kumbaralar. Fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Ve burada da sürmeli oyuncaklar var. Sürtmeli bu şekilde. E, fiyatları ise bunların elli dokuz lira fiyatı var. Ve bebek var, bir bebek var. Fiyatları ise yüz altmış dokuz lira. Şöyle olan da var. Bu şekilde. Ve burada şöyle saçı farklı olanı da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde oyuncaklar. E, fiyatı yüz altmış dokuz lira. Ve oyuncak asker seti var. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ve burada da benim ilk çıkartmam var. sıfır altı yaş. E, fiyatları ise bunların yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. E, iki dört yaş arası. E, ve burada da şöyle aktivite, şöyle balonlar varmış. E, bunlar da şu şekilde. Bunlar geçen haftanın ürünü. Şöyle dekorasyon balonlar. Onun da fiyatını yüz yetmiş beş liraydı. Evet, yüz yetmiş dokuz lira. Ve burada da şöyle e, köpük asa var. Fiyatı ise yirmi dört lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.